Kanser, dünyada en önemli ölüm nedenlerinden birisi. Kanserin sebebi sanıldığı gibi yalnız genetik faktörler değildir. Aynı zamanda yanlış beslenme de kansere yol açmaktadır. Evet, uzmanlar kanser türlerinin %35'inin yanlış beslenmeden oluştuğunu söylemektedirler. Madem doğru beslenme bu kadar önemlidir, öyleyse kanserden korunmanın birinci yolu doğru beslenmedir. Çünkü besinler sindirilmek için bir dizi reaksiyona uğramaktadır. Bu sırada serbest radikaller adı verilen ve hücreleri zarara uğratan oksidanlar oluşmaktadır. Diğer yandan katkı maddeleri içeren gıdaların sindirilmesi sonucu insan vücudunda artıklar kalmaktadır. Bu oksidanlar ve artıklar insan vücudunda birikmekte ve vücudun bağışıklık sisteminin tolere edemeyeceği birikime ulaştığındaysa başta kanser olmak üzere birçok ölümcül hastalıkların bulaşabilmesine ortam hazırlamaktadır. Doğal gıda maddeleri tüketiminde böyle bir risk yoktur. Risk, gıdaların depolanması, işlenmesi, tat verici, küflenmeyi önleyici ve paketlenmesi sırasında gıdaların dayanıklılığını artırılması esnasında meydana gelebilmektedir. Bu konuda özellikle Güneydoğubirlik sağlıklı işlenmiş ürünleri piyasaya sunma görevi üstlenmiş ve yıllardır bu misyonuyla güvenilir, taze ve sağlıklı gıda maddeleriyle sektörde öncü olmuştur. Güneydoğubirlik için insan sağlığı her şeyden önce gelmektedir. Bu sebeple sağlığınızı korumak ve taze gıdaları güvenle tüketebilmek için alışveriş yaptığınız yerlerden ısrarla Güneydoğubirlik ürünlerini isteyiniz. Afiyet olsun.